Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle zincir işi tekniğiyle farklı bir kare motif çalışması yapacağız. Hemen motifimi de şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok farklı bir motif çalışması. Bu zincir işi tekniğini büyük parçalarda yaptığımız zaman gerçekten biraz zorlayıcı olabiliyor. E, fakat bu şekilde küçük kare parçaların üzerinde gerçekten çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, motifimi yaparken Alize'nin Superlana Maxi ipini, ayrıca Alize Angora Gold ipini kullandım. Şu alttaki e, kafes örgüde ince olan ipimizi üzerinde de yine Alize'nin Superlana Maxi ipini kullandım. Şöyle farklı renklerde de denemeler yaptım bu şekilde. Burada kullanmış olduğum ipim birazcık ince. E, o yüzden bu şekilde biraz daha kafes örgümüz daha çok göründü. Şöyle ben de e, birkaç tane motif üzerinde denemeler yaptım ve son yapmış olduğum motifte gerçekten e, istediğim görüntüyü yakaladım. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen motifimizin yapımına başlayalım. Motifimize başlarken öncelikle kafes örgüyle bir tane kare motif hazırlıyoruz. Burada enine on bir tane kutucuğumuz, boyuna da on iki tane kutucuğumuz var. Bu haliyle motifimizin ölçüsü on ikiye on iki santimetre oldu. Sizler bunu on bir, on bir buçuk yaparsanız daha da iyi olur. E, çünkü buradaki kutucuklarımızın çok büyük olmaması gerekiyor. E, küçük olduğu zaman daha güzel gösteriyor üzerindeki zincir işini. O yüzden eliniz gevşekse üç milimetreden daha küçük bir tığ numarası kullanmanız gerekiyor. Şimdi hemen şöyle tığıma başlangıç ilmeğimi attım. otuz sekiz tane zincir çekiyorum. Hemen iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi başlangıçta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirin içine batıyorum. Hemen buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincirimiz var. Zincirlerimizi çok gevşek çekmeyeceğiz. Bu altta çekmiş olduğumuz zincirleri de tığımızın kancasının geçebileceği şekilde çekmeniz yeterli. Bunlar benim görmüş olduğum püf noktaları. Geniş yapmamamız gerekiyor. Çünkü üzerindeki kutucukları da e, çok büyük yapmayacağımız için alttakiler büyük, üsttekiler küçük olabilir. O yüzden burada e, normal bir zincir çekiyoruz. Hemen arada iki zincir çektim. Altta iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin içine battım ve buraya yine bir ikili trabzan yaptım. Benim elim çok gevşek değil, çok sıkı da değil. Ona rağmen bu motifi yaparken elimi sıkı tutarak yapmaya çalışıyorum. Tekrar iki tane zincir atladım. Üçüncünün içine bir ikili trabzan yapıyorum.
Burada sanırım üç tane zincir atladım. İpimiz ince olduğu için şöyle iki zincir atladım. Üçüncüsünün içine bir ikili trabzan. Bu zaten hepimizin bildiği bir motif çalışması. Burada yine iki zincir atlıyorum. Üçüncünün içine hemen şöyle battım. Bir ikili trabzan. Şimdi dönüşlerde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yine zincirlerimi çok gevşek çekmiyorum. Hemen buraya döndüm. Yine bir ikili trabzan yaptım. Aynı şekilde devam ediyoruz. iki zincir, bir ikili trabzan. Dediğim gibi sizler zincirin sonuna kadar on bir tane kutucuk olana kadar devam edeceksiniz. Bu şekilde başlangıcını yapmış olduk. Şimdi burada sona geldiğimiz zaman yine iki zincir çektim. Burada son çekmiş olduğunuz zincir burada gizlenebilir. beş tane zincir çekerek dönüyoruz. Buna dikkat edelim. Şu alttan da sayabilirsiniz. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Buraya hemen bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve döndüm. Sizin kutucuklarınız bundan daha da küçük olabilir. Benim daha küçük bir tığ numaram yok. Aslında vardı ama bulamadım. O yüzden bu üç numara tığ kullanarak biraz elimi sıkı tutarak ördüm. Çok gevşek olmamasına rağmen. Şimdi dediğim gibi tabii çok da küçük olmasın. O zaman motifinizin ölçüsü küçülebilir. Sizler bununla farklı şeyler yapmak isterseniz, projelerinizde değerlendirmek isterseniz ölçüleri ayarlamak için burada on iki, boyuna da on üç tane kutucuk yaparak değerlendirebilirsiniz. O şekilde de motifi büyütebilirsiniz. Evet, sanırım burası anlaşılmıştır. Yine iki zincir çektim. Bir ikili trabzan yaptım. Evet, şimdi benim motifimin üzerinden devam edeceğim. Hemen şöyle açık rengimi aldım. Burada örnek çalışması yaptığım için renk uyumuna çok dikkat etmiyorum. Çünkü videoda görünmesine daha çok dikkat ediyorum. Şimdi burada on bir tane kutucuğumuz bu altta olacak. on iki kutucuğumuz bakın yukarıya doğru. Şimdi buradan bir, iki, üç, dördüncü kutucuğun içine şöyle tığımı geçirdim. İpimi alttan bu şekilde tığıma taktım. Şöyle bu ipimizi de şöyle tutuyorum. Burası başlangıç olduğu için bu dördüncü kutucuğun içinden çıkarttım ilmeğimi. Şöyle üçüncü kutucuğa batıyorum. Buradan ipimi aldım.
Burayı kapattım. Bu başlangıç olduğu için dördüncü kutucuktan başladım. Yani dördüncü kutucuğun içinde e, bizim zincirimiz yok aslında. Sadece üç ile dördün arasındaki trabzana ilmeğimizi sabitlemiş oluyoruz. Şimdi biraz ilmeğimi gevşetiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, yani siz beş milimetre ile de yapabilirsiniz ama ilmeklerinizi çok gevşek tutarsanız. Çünkü ben burada denemeler yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki ipim biraz ince. E, o yüzden burada e, biraz daha kafes örgümüz daha fazla göründü. Şu benim ikinci denemem. Gördüğünüz gibi biraz daha düzgün oldu. Elimi gevşek tuttuğum için. Burada da kafes örgüm çok geniş olmuştu. Yani buradaki kutucuklarım daha geniş olduğu için bu şekilde göründü. Bence böyle görünmesinde de problem yok. Gayet güzel görünüyor. Ee, burada tam istediğim e, görünümü elde ettim. Gördüğünüz gibi daha az görünüyor kafes örgümüz. Evet, şimdi burada da hemen şunu şöyle koyalım. Şimdi burada hemen üçüncü kutucuğun içinden ilmeğimizi sabitlemiştim. Biraz uzattım. Buradan battım ve hemen bir tane zincir çektim. Sizler de ilk defa yapıyorsanız bu zincir işini bir iki tane motif yaptıktan sonra eliniz alışıyor. İster istemez tığı bu şekilde benim yaptığım gibi döndürüyorsunuz. Şöyle bakın, sıradaki yani ilk kutucuğun içine geldim ve tekrar bir zincir çektim. Şimdi bu şekilde şöyle dönüyorum. Yani ilk etapta ben de hemen elimi döndürüp bu şekilde buradan şöyle almaya çalışıyordum ama daha sonra elim alıştı ve bakın ilmeğimi gevşetiyorum önce, daha sonra buradan aldım. Zincir işi olduğu için ilmeğinizi gevşetmezseniz hemen ilmeğiniz burada küçülebiliyor. Evet, şöyle yine uzattım. Şimdi tekrar başladığım yere döneceğim. Şimdi burada ikinci sırada ilk kutucuğun üzerine bir zincirle çıktım. Buradan hemen yanındaki zincirin içine şöyle şöyle battım. Elimizdeki ipimizi de çok sıkı tutmuyoruz, gevşek tutuyoruz. Buradan üçüncü kutucuğun içine battım. Dördüncüye gelmedim. Üçüncü kutucuğun içine üçüncü zincirimi yapmış oldum. Buradaki zincirim bakın buradan atlarken birinci zincirim ikinci kutucuğun içine geldi. Daha sonra bu tarafa döndüm. Şimdi buraya geldim. Şöyle sıradaki hemen bir üstündeki kutucuğa bir zincir çektim. İpimi gevşettim. Tekrar buradan aldım. Bakın ipimi de parmağıma dolamıyorum çünkü e, gergin olabiliyor. O zaman Bu şekilde e, zincirlerimiz de çok küçülmüş oluyor. Evet. Şimdi tekrar bakın şöyle elimi çeviriyorum. Buradan aldım. Biraz da ben bu zincir işini e, hiç bilmeyenlere göre anlatıyorum şu anda. Şöyle battım. Buradan ipimi aldım. Şimdi dönüyorum. Aslında sadece bu yukarıya çıktığımız kenar biraz daha zorlayıcı. Onun dışında diğer kenarlar e, ters gelmiyor. Burada biraz tersten başlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi sıradan devam ediyorum. Alttan aldım ipimi. İlk yaptığımda ben de bu şekilde altta ipi tutmakta zorlanıyordum. Şu anda daha kolay yapıyorum. Yani üç tane motif yaptım ve hemen elim alıştı. Bakın üçüncü kutucuğun içinden bir üst sıradaki üçüncü kutucuğun içine atladım. Geldim. Buradan zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi zincirim biraz küçük oldu. Onu hemen biraz gevşetiyorum. Şöyle. Tekrar buradan aldım ve bir zincir çektim. Dönüyorum. Şöyle zincirimizi çektikten sonra hemen şöyle gevşetiyoruz. Şimdi yavaş yapıyorum ben. Hemen üstteki sıraya devam ediyorum. Tekrar bir zincir çektim. Şöyle döndüm. Ve bakın tekrar ilmeğimi gevşettim. Alttan aldım ve şöyle bir tane daha zincirimi çektim. Üçüncü kutucuğa girdim. Tekrar alttan ipimi aldım. Şimdi ben de burada tabii ki yatay tutmaya çalışıyorum. Daha iyi görebilmeniz için. Ve alamadım. Evet, şimdi başardım. Evet, şimdi yine yeni sıraya çıkıyorum. Hep üç tane kutucuğun içinde ileri geri şeklinde zincirler çekerek devam ediyoruz. Evet, birkaç tane motif yaptıktan sonra gerçekten çok keyifli olduğunu gördüm ve elimden bırakmak istemedim. Çok hoşuma gitti. Çünkü bu şekilde farklı tekniklerle bazen e, örgü ördüğünüz zaman e, gerçekten farklı bir keyif alıyorsunuz. Yani ben her zaman yeni teknikleri öğrenmeyi çok seviyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi burada son iki sıramız kaldı. Buradan yukarıya çıkarken bu son iki sırada sorun yaşamıyoruz. Çünkü ters denk gelmiyor. Hemen böyle buradan alıyorum. Son sırada da ileriye doğru devam edeceğim. Şimdi şöyle son boşluğun içine battım. Yine zincirimi çektim. Şöyle döndüm. Zaten bu kenar kısımlarını yapmak daha kolay. Hemen ikinci boşluğa batıyorum. Üçüncü boşluğa batıyorum. Şimdi sıradaki yeni e, gruba başlayacağız. Yani üç tane e, kutucuğun içerisinde ilerlediğimiz için hemen şöyle dördüncü boşluğun içine battım. Bir zincir çektim. Daha sonra şöyle dönüyorum. Bakın buradan aşağıya doğru üçüncü kutucuğa kadar ilerleyeceğim. Bu ikincisi. Şimdi bu üçüncüsü. Şöyle üçüncüsü. Hemen yanındakine batıyorum tekrar. Yine yukarıya çıkacağım. bir, iki ve üç. Tekrar sıradaki kutucuğa battım. İleriye doğru üç tane değil. Önce bu ilkine batıyorum. Bir zincir çektim. Hemen şöyle döndüm. Aşağıya doğru gideceğim. İpimi alıyorum. Bu ikincisi ve bu üçüncüsü. Tekrar sıradan devam ediyorum. Gerçekten çok keyifli ya. Bu desen oluşmaya başladıkça çok keyifli ilerliyor. Hemen şöyle yine sıradan devam ediyorum. Şimdi burayı sonuna kadar gösteriyorum. Çünkü burada son sırada ters oluyor. Orayı göstermek istiyorum. Ve üçüncü kutucuğun içine battım. Biraz hızlı yapacağım. Hemen hızlanıyorum. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi son iki tane, şöyle de göstermek istiyorum. Son iki sıramız kaldı. Buradan geldiğimiz zaman, buradan çıktığımız zaman burada kalacağım. Dolayısıyla e, burada şu şekilde ilerleyeceğim. Şöyle gelip şöyle şu şekilde ilerleyeceğim. Yani bu üçü bu şekilde gitmeyeceğim. Önce bu ikiyi, daha sonra böyle, daha sonra böyle. Elim kapatırsa diye şu anda bu şekilde göstermek istedim. Hemen şöyle bakın ilerliyorum sona kadar iki tane kutucuğa şöyle döndüm. Tekrar hemen yanındaki bir kutucuğa yaptım. Tekrar dönüyorum. Buraya geliyorum. Burada tekrar hemen yanındakine bir üste çıktım. Şimdi biz üç tane kutucukta yaptığımız için şimdi üçüncüsü, Şöyle ilmeğimi gevşettim. Arada ilmeğimizi gevşetmeyi unutmayalım. Ben de unutuyorum. iki ve üç. Hemen yanına geldim. Burada artık bu şekilde devam ediyoruz. Yani şöyle aşağıya doğru üç, yukarıya doğru üç şeklinde devam ediyoruz. Şu anda üçüncü kenarı yapıyoruz. Hemen şöyle döndüm. Tığınızı bu şekilde e, elinizi kullanarak döndürdüğünüzde gerçekten çok kolay oluyor. E, bunu da tabii ki bir iki motif yaptığınız zaman siz de fark edersiniz. Çünkü ister istemez e, tığı elinizde bu şekilde döndürmeniz gerekiyor. Döndürdüğünüz zaman daha kolay alttan ip alıyorsunuz. Evet. Şimdi ben kenara kadar devam edeceğim. Hızlı bir şekilde, sessiz bir şekilde yine. Şöyle zincirlerim bazen küçülüyor. Evet, yine son iki sıramız kaldı. Burada da ilk yapmış olduğumuz gibi yine e, aynı şekilde devam ediyoruz. Yani burada problem yok. Hemen buradan tekrar böyle döneceğiz. Şöyle iki ve üç, son sıraya geldim. Buradan aldım. Tekrar dönüyorum. Hemen şöyle iki ve üç. Şimdi burada ilk şu yapmış olduğumuz kenarda nasıl dönmüştük? Hemen önce dördüncü boşluğun içine bir tane zincirimi yaptım. Hemen dönüyorum. Aşağıya doğru ilerleyeceğim. Hemen üçe tamamlayacağım. Şöyle alttan alıyorum. iki ve üç. Tekrar sıradakinden devam ediyorum. Buradan aldım. Yukarıya çıkıyorum. Tekrar buradan aldım. Şöyle döndüm.
Ve üçüncüsü yanındakinden devam ediyorum. Ve son boşluğa geldim. Şu da bizim başlangıç ipimiz. Tekrar bu son boşluğa battım. Bir zincir dönüyorum. Artık burada son iki ve üçüncü kutucuğa zincirimi çektim. Bakın bu şekilde son zincirimizi çektikten sonra ipimizi şöyle uzun bırakarak kesiyorum. Önce böyle önden çıkardım. Bunu çok çekmiyorum çünkü zincirimizin küçülmesini istemiyorum. Burada hemen alta çekiyorum. Pardon, şöyle şu kısımdan çekeceğim. Hemen kenardan, önden çektiğim zaman biraz göründü. Evet, şöyle zincirimi çektim. Çok fazla çekmiyorum. Bunu burada daha küçük bir tığ numarasıyla şu iplerin arasından hemen gizleyeceğim. Şimdi ben tabii ki elimi de yatay tutmaya çalışıp burada e, kameranın altında biraz daha zorlandım yaparken. Evet, şöyle ipimizi alıyoruz. Bunu iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Böyle iplerin arasında birkaç tane şu kalın iplerin arasında ipinizi gizleyebilirsiniz. Ben daha sonra gizleyeceğim artık bunları. Şöyle bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen ortasını yapacağız. Ortasında da geri sıkı iğne çalışması var. Hemen onun için de yine altı milimetre tığımla devam edeceğim. Şimdi burada şöyle göstermek istiyorum. Yukarıdan aşağı bir, iki, üç, dört, beş tane boşluğumuz var. altı tane boşluğumuz var. Bakın şu zincir işini yaptığımız şu trabzanlar, şu çizgiler, bu çizgilere sıkı iğne yapmayacağız. Burayı karıştırmayalım. Çünkü şimdi katladığımız için motif, motifi göremeyebilirsiniz. Buraya yapmıyoruz. Şu bölüme yapıyoruz. Bakın şu ortadaki şu kare bölümüne yapacağız. Şimdi bunu buradan başlayıp şuradan devam edebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Bütün bu çizgiyi göreceğiz. Üzerine e, hiçbir işlem yapmayacağız. Şuradan devam edeceğiz. Şimdi burada şöyle köşeden başlayacağım ben. Geri sıkı iğne olduğu için. Bakın şu ilk sıranın çizgisi görünüyor. Şu ikinci sıranın burada bir kutucuk bıraktım. Şu çizginin üzerine yapmıyoruz. Şu köşeden başlayacağım. Buraya sadece ipimi bağlamak için kullanıyorum.
Şöyle, pardon, içeriden başlayacağım yine. Şöyle yapacağım. Hemen kutucuğun içine bu şekilde ipimi çektim ve bir zincir çektim. Hemen ipimi alta çekiyorum. İpimiz üstte olacak bu defa. Evet, o ipimizi daha sonra gizlediğimiz zaman şöyle daha iyi çekeceğiz aşağıya. Şimdi şöyle ipimi bakın bu tarafa çektim. Şöyle göstermek istiyorum. İlmeğimi attım. Şu bölüme attım, yani şu bölüme atmış oldum. Şöyle geriye doğru çeviriyorum bakın. Şöyle geriye doğru çevirdim. Buradan tığımı çıkardım öndeki boşluktan. Buradan bir ip aldım. Şöyle çevirdim ve iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Geri sık iğne yaparken zaten bu iki ilmeğimiz ister istemez çok gevşek oluyor. Özelliği de bu şekilde. Hemen her boşluğa, her kutucuğa bakın şöyle katladığımız zaman daha rahat ilerleyebiliriz. Her boşluğa bir tane geri sık iğne yapıyoruz. Bakın ilmeğimi şöyle geri, adı üzerinde geriye battım tığımı. Buradan ipimi aldım, çektim yukarıya. Şöyle ikinci o ilmeği de birincinin seviyesine getirdim. İkisini birlikte topladım. Geriye doğru elimi aldım. Buradan ipimi aldım. Tekrar ikisini birlikte topladım. Şimdi hemen kontrol edeceğim. Evet, üç tane boşluğa yapmış oldum. Burada döneceğiz. Şöyle döneceğim. Hemen buraya geliyorum. Bu dönüşlerde ilmeğimizi sıkı tutmayalım. Buna çok dikkat edelim. Hemen bu defa böyle katlıyorum. Şöyle. Buradaki boşluğa devam ediyorum. Ara sıra kontrol ederseniz. Evet, iki ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Daha sonra buradan ipimi aldım. Uzattığım ilmeğin boyuna getirdim. Tekrar ikisini birlikte topladım. Üçüncü boşluğa geldim. Şöyle tekrar ilmeğimi topladım. Şimdi burada kontrol ediyorum. Şuraya geleceğim. Ee, enine ve boyuna kutucuklarımızın sayısı farklı olduğu için burada dört kutucuğa yaptım. Başlangıçta üç kutucuğa yapmıştım. Evet, dördüncü kutucuğa da trabzanımı yaptım. Yani dörde üç olacak. Böyle hafif dikdörtgen olacak. Şimdi tekrar katlıyorum. Bakın şöyle tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şuradan ilerleyeceğiz. Şimdi bu şekilde katlıyorum. Katladığım zaman buradaki çizgiyi görüyorum. Şimdi sıradaki boşluktan dönüyorum artık. İlmeğimi aldım. Buradan çektim. Pardon, yanlış yaptım. Şöyle çevirdim. Buradan ilmeğimi üstten aldım. Biraz uzattım. Tekrar sıradakine tekrar aldım. Biraz uzattım. Ve üçüncü boşluğa geldim. İlk başladığımıza, başladığımız sıraya paralel olduğu için üç tane boşlukta ilerledim. Tekrar döndüm. Yine dört tane boşluğumuz olacak döndükten sonra. Buradan devam ediyorum. Şimdi katlıyorum.
Buraya geldim, ilmeğimi aldım. Şöyle çok gevşek oldu bu defa. Şöyle dönüyorum. İlmeğimi buradan aldım ve iki ilmeğimi topladım. Tekrar geldim, buradan aldım, iki ilmeğimi topladım. Üçüncü kez şöyle geldim, iki ilmeğimi tekrar topladım. Şimdi hemen kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi burada tamamlamış olduk. Şimdi şurada hemen şuraya geleceğim. Son boşluğun içine kapanışı yapmak için. Bu son boşluğun içine yaparken şöyle şu köşeyi de yapabilirsiniz. Hemen şöyle şöyle geldim. Buradan aldım. Tekrar yapacağım. Bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte topladım. Evet, şimdi şöyle ilmeğimi yine ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Hemen şöyle ilmeğimi burada şöyle çıkartıyorum. Daha sonra şu aradan, bakın zaten başlangıç ilmeğimiz var. Buradan ya da şöyle içeriden de alabiliriz. Çünkü sık iğnemizin gördüğünüz gibi biraz sivri tarafı dışa bakıyor. Şöyle içeriye de alabiliriz ki burada şöyle bağlantıyı yapabilmemiz için şurayı bakın şöyle alttaki iki ipi tuttum. Bu şekilde. Bu iki ipi de ben şöyle bağlıyorum hemen. Düğüm yapmayacağım. Sadece bir kez bağlıyorum. Daha sonra bu ipimi yine buradaki kalın iplerin arasında, bu ipimi de bu taraftaki kalın iplerin arasında gizliyorum. Evet. Şimdi baştan sona gösterdim. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen şöyle elimizde de bunu bu şekilde düzeltelim. Şimdi bu zincir işi tekniğiyle farklı bir proje yapmayı düşünüyorum. Umarım ilerleyen günlerde sizler de göreceksiniz. Evet, bu şekilde motifler yaparak yelek, hırka çalışmaları yapabilirsiniz. Bluz çalışmaları yapabilirsiniz. Bildiğiniz kare motiflerin dışında tabii ki farklı bir motif çalışması yapmak isterseniz kare motiflerde santim hesabını nasıl ayarlıyorsanız burada benim motifim on iki santimetre oldu. Beden ölçünüzün tamamını alıp önde iki iki, e, arkada beş tane motif üzerine kurabilirsiniz. E, ya da Alize'nin sayfasında, e, Alize'nin sayfasında görmüştüm motif çalışmasını, söyledim başta, hatırlamıyorum şu anda. Alize'nin sayfasındaki yelek çalışmalarına da bakabilirsiniz. Ben burada biraz daha detaylı bir e, video çekmek istedim açıkçası. Benim gibi ilk kez bu zincir işini yapanlar için. Evet, motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.